Evet arkadaşlar, nasılsınız? Arkadaşlar bugün sizlerle futbol oyununa kaldığımız yerden devam ediyoruz. Kısaca Messi oyununa desek daha doğru olur. Arkadaşlar şimdi uzaktan bir şut çekelim şöyle güzel bir şekilde. Hadi bakayım gol olacak mı? Gol. Arkadaşlar hatırlıyorsanız en son çok güçlenmiştik. Bu kapıyı geçememiştik arkadaşlar. 5,948 milyonumuz var. Milyon mu desek, dolar mı desek? Allah. Direkten döndü arkadaşlar. Hadi bakalım nereden vuralım? Bu adam buradan vuruyor. Bakayım ben buradan vurunca gol olacak mı? Adam atamadı. Biz attık ama arkadaşlar. Helal bize ya. Arkadaşlar şimdi sandalyenin üstünden atacağım. Bak ay, sandalyenin üstüne oturamadım. Uzaktan bir şut vuruyor Messi ve gol oluyor. Şimdi buradan vuralım. Orta sahadan vuracağım arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Hadi gol. Yes be. X2'den vuralım. 2 kat daha fazla para veriyor. Hadi bakalım. Ha, gol. Şöyle kısaca biraz para kasalım ya. Uzaktan vuruyor Messi, gol oluyor. Ronaldo'yuz be. Şurada günlük ödülümüzü alabiliyor muyuz? <clears throat> Şimdi ona bakacağım. Gidelim. Günlük ödül alabiliyor muyuz? Bakayım. Aa, arka reklam çıktı. Arkadaşlar şimdi buradan top çıkartabiliyormuşuz. Voleybol topu, futbol topu, lav topu. Sizler için açıyoruz arkadaşlar. Acaba ne gelecek? Vay, lavlı top geldi. İyi arkadaşlar. Toptan. Allah, yanlış yerden vuruyorum ya. Gidiyorum, nereden vuruyorum? Topumuzu nereden değiştiriyoruz arkadaşlar ya? Bulamadım ki. Şuradan alttan X1, X3, X, X10 maksimum var. Şurada X1'de kalsın. Buradan ne yapıyoruz? Buradan şey yapıyorduk. Buradan ne oluyor arkadaşlar? Ha, yok. Burası galiba Robux'la bizi uzakta bir yere fırlatıyor. Ama Robux gerekiyor. Neyse biz oynamaya devam edelim. Gol. Yes be. Şöyle biraz uzağa gidelim arkadaşlar. Bu arada bu topumuzu seçelim. X2'den de vuralım. 2 kat daha fazla para versin. Gol mü? Gol be.
Şöyle biraz daha sandalyenin üstünden vuramamıştım az önce. Vurulmuyor ki. Gol mü? Gol mü? Gol değil. Arkadaşlar gol atamadık. Neyse arkadaşlar. Hadi tam orta sahadan vuracağım. Tam orta saha, tam orta saha, tam orta saha ve gol. Yes be. Şöyle biraz sağ taraftan vuralım. Gol, yes. Biraz daha yakından vuralım şöyle. Vay, nasıl gitti be kaleye. Arkadaşlar şimdi buradan vuracağız. Arkadaşlar gol olmaz ama yine de bir deneyeyim. Vay, az kalsın oluyordu ya. Bu neymiş? 24 saniye sonra da bize bir elmas verecek galiba. Arkadaşlar herkes çok uzaklardan atıyor. Baksanıza uçuyor top, uçuyor uçuyor. Bak bir daha geçiyor mu? Her dakika top geçiyor üstümden ya. Gol mü? Aa, vuramadık. Yamuk mu vurduk acaba? Ha, şimdi 97.1. Ya gol olmadı. Hadi devam ediyoruz. Hadi gol, yes be. Hadi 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 gol, yes be. Şu X2'den atalım. X2'den vuruyoruz. Gol mü? Gol arkadaşlar, helal. Ok, tamam. Şuradan uzaktan bir vuruş yapalım. Arkadaşlar reklam çıkabiliyor bazen telefonda. Kusura bakmayın. Gol, yes be. Bu neymiş? Ha, yok, yapmayacağız teleport. Şuradan hızlı vuruşlarla hızlı vuruşlar yapalım ve bir sonraki bölüme geçelim arkadaşlar. Gol Ronaldo. Orta sahadan da bir vuruş yapalım. Hadi ve son olarak X2'den bir vuruş yapalım. Zaten sonra 11 değil olur. Yok ya, olmadı. Hadi hadi olsun artık. Arkadaşlar hazır mısınız? Bir sonraki bölüme geçiyoruz. Şöyle buranın son bir keyfini çıkartayım mı? Uzaktan şöyle bir vurayım arkadaşlar. Artistik olsun. Vay, gol oldu. Bir tane daha vurayım arkadaşlar.
Hadi neyse arkadaşlar, çok vurmayalım, şansımız bozuluyor. Açıyoruz arkadaşlar. Hazır mısınız 10K'ya? Bastık ve açtık. Yes. Buradan atabiliyor muyuz şu an? Atabilir miyiz arkadaşlar? Atabilir miyiz? Atabiliriz. Tabii ki. Allah, ağacın içine girdim ya. Bu ne? Burada ne yapıyoruz? Burada şeyler var. Top. Şuradan arkadaşlar ne yapalım biliyor musunuz? Topun hızını arttıralım. Yine tekrardan o az önce geçtiğimiz bölüme gidiyoruz. Buradan yine bir şut çekeyim. Yes. Geçelim geçelim. Allah, üstümden top zıpladı. Herkes tane nereden atıyor? Biz nereden atıyoruz? Allah, çadırın içine girdim. 140K mı? Yok. O kadar paramız yok. Uzaktan vuruyor Messi, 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 Messi. Messi gol atamadı. Biraz yakından atacağım arkadaşlar ya. Çok uzaktan gol olmuyor. Bu gol olur dedim ve olmadı. Uzaktan gitmiyor ya. Şu X2'den vuralım. Vay, nasıl gol girdi arkadaşlar, gördünüz mü? Çok iyi. Bu arada arkadaşlar beğendiğiniz videolara devam ediyorum. Siz de gördünüz zaten. Şimdi bakın arkadaşlar, siz mesela bir önceki futbol videosunu beğendiniz. Sevdiniz arkadaşlar. Ben sizin için çekmeye devam ediyorum. Neyse arkadaşlar biz devam edelim. Hadi, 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 hadi. Neyse. Neyse arkadaşlar burada bitirelim. Arkadaşlar bugün sizlerle gol oyununa kaldığımız yerden devam ettik. Arkadaşlar beğenip abone olmayı, Allah bu ne? Şuradan teleporttan da bunu çoğalttık. İsabetimizi çoğalttık. Son bir kere buradan vuralım. Gol attık. Arkadaşlar burada bitirelim. Hoşçakalın ve bay bay.